E, baktığımız zaman e, girişimciliğe ve nasıl girişimcilik olduğunda ve girişimciliğin nasıl geliştiğinde kadınlar kadınlardan çok öğreniyorlar. Şunu söylüyor kadınlar: eğer o yapabildiyse ben de yapabilirim. Ve kadından mentorluk aldığı zaman, e, ki birçok araştırmada bunu söylüyor, işlerini yüzde on altı ile yüzde yirmi beş oranında büyütebiliyorlar.
Ben on üç yıllık bir köy okulu öğretmeniyim. Birleştirilmiş sınıflarda eğitim yapıyorum. Çoğu insan bilmez bile birleştirilmiş sınıfı. dört sınıf bir arada, eskiden beş sınıf bir aradaydı. Ve çeşitli köy okullarında görev yaptım. Fakat bir sosyolog gibi belli bir süre sonra etrafınızı gözlemliyorsunuz, kırsalı yakından tanıyorsunuz ve köyden kente ciddi bir göç olduğunu gözlemliyorsunuz. Bunun sebeplerini düşünüyorsunuz. Sonra kafanızda bir ana fikir oluşuyor. Fakat yine bir sorun çıkıyor karşınıza ve her gittiğiniz okul öğrenci sayısı onun altının, onun altına düşmesiyle okul kapanıyor. Sizi başka köye veriyorlar. Onun altına düşüyor, başka köye veriyorlar ve yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. Eğitim bir süreçtir. Ürününüzü görmeniz lazım.
Ben küçükken erkeklerle maç oynuyordum ama o oynadığım erkekler şimdi okumuyorlar, sanayideler. Onlar diyorlardı erkekler doğuştan yetenekli gelir diyorlardı. Onlar tecrübelerin arkasına saklandılar. Ben de hayallerimin peşinde koşuyorum. Bravo.
Ondan sonra e, ortaokulda sekizinci sınıf, yedinci sınıftayken futsal takımına girmiştim. Kardeşimle beraber Sude'yle. Orada beden eğitimi hocam e, benim futbol oynayacağımı düşünerek kulüp arayışlarına başladı ve kısa bir sürede Malatya Bayanlar Futbol Kulübü'nü buldu bana. Kardeşimle beraber katıldık. Ondan sonra hani ben kendime güvendiğim için yapabileceğime inandım ve kulübe katıldım.
Ee, hemen sizin filminizi buldum. Hemen bir dizi hakkında. Hemen yani. Hadi. Yani müthiş. Dinlerken e, tüylerim diken diken oldu. E, hani her çocuğun böyle bir hayali vardır ya, sorarlar. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? Sen büyüyünce. Ben hep öğretmen olmak diye böyle bir hayalim vardı. Ve ilk okul öğretmeni çok önemlidir hepimizin hayatında. Ya olumlu etki bırakmıştır ya da nefret etmişizdir. Onun için e, çok etkilendim. E, futbolcu kardeşlerimden deseniz etkilenilmeyecek gibi değil. Evet. Yani dizilerin biraz daha olumlu örnekleri, rol model örneklerini biraz daha öne çıkarması e, gerekiyor toplumda. Çünkü e, ben de seviyorum dizileri ve çoğunda kadınların çoğu çalışmıyorlar. Dedikodu üretiyorlar veyahut da kötülük yapıyorlar. E, gerçekten kötülükten çok sıkıldım.
Ayıldım yani. Ee, özellikle benim yaşımdaki kadınlar hep kötü kadın rolündeler. Vallahi billahi. Bu kadar kötülüğün popüler, bu kadar kötülüğün popüler olduğu bir dönem ben hayatımda hatırlamıyorum.
Ee, harika bir milletiz. Ee, ama dediğim gibi o yüzden Türkiye'ye çok fokus olmak istemiyorum. Dünya sorunu bu. Ee, ve bu sorun ülkemizde de var. Bayağı var. Ee, yani mesela seni dinlerken işte futbol olmasaydı hayatımda büyük ihtimal okumayacaktım. Çok üzücü bir cümle. Ee, iyi ki de futbol girmiş hayatına. Ee, kesinlikle. Ee, kadın kadınlar da insan çok e, yani bu, bu konu benim için çok duygusal bir konu çünkü e, bir haksızlık oluyor. E, ben bu haksızlığı tahammül edemiyorum. E,
Peki. E...
ki işte bu piyasaya da girince onu sordum. Peki neden sigara gösteremiyoruz? Neden alkol gösteremiyoruz? Çünkü insanlar etkileniyor. O yüzden izleyince ve bir sigara görünce ya da şey görünce bunu bu anlamda teşvik etmeme adına göstermiyoruz. Ya yoksa ceza geliyor. Mantıklı. Yani madem etkiliyorsa okey anlarım. Ee, o zaman neden kadına karşı şiddeti görüyoruz? O zaman neden bir dizinin konusu tecavüz oluyor? Ee, neden başrollerdeki adamlar e, kadınları e, bağırıp çağırıp vurup e, tecavüz edip bir kahraman oluyorlar? Niye bunları gösteriyoruz? Yani madem dizi izleyip de insanlar etkileniyorsa o zaman demek ki bunu izleyip de etkilenip bunları yaparak bunun normal, okey, e, iyi bir şey olduğunu göstermiş oluyoruz. E, bu yanlış. Yani bu yüzde yüz yanlış. E,
Bir saniye efendim, bozmayalım.
Öne, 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 öne. Öne.
Evet. Tamam, çektik. Buraya bakalım hep birlikte.